Ben anlamam dost, ben anlamam öyle afilli sözler. Ağzıma gelenleri, ağzıma gelenleri söylerim gider. Hatır, hatır, gönül, saygı çok iyi bilirim. Sevgi dolu, sevgi dolu yüreklere eğilirim. Ezelden beri, ezelden beri düşmanlık, düşmanlık neyin nesi? Ayırdılar, ayırdılar kör cahiller bizden bizi. Ellerinde beş parmak, ellerinde beş parmak, beşi de bir mi? Yakın düşmanım olmuş, yakın düşmanım olmuş, kardeşim besbelli. Sevgi olsun, sevgi olsun dinin, aşk dolsun, aşk dolsun yüreğin. Kötülükle, hainlikle olmasın işin. Hatır, gönül, kadir kıymet bilmeyene vakti gelince, vakti gelince haddini bildiririm. Şiir ana der, şiir ana der bıktım zalim elinden. Kendini, kendini hep yüksekte üstün görenden. Kaldır başını, kaldır başını bir bak insan gözüyle. İnsan olunur mu? İnsan olunur mu? İnsan olunur mu? Cepte parayla, cepte parayla, cepte parayla. Şair Hava Şiirana şiiri. Dinleyen gönülleriniz var olsun.